Geçen Discord'daki arkadaşlarımla beraber gecenin bir köründe bir anime izleyelim dedik. Black Clover'ı kendini animeci olarak tanıtan çoğu kişi bilir. Animeyi bize izletecek olan arkadaş bu animenin bayağı fanboyuydu. Yaklaşık yirmi beşer dakikalık iki bölümü izledim ve sonra bu oldu. Yanımda arkadaşlarım olmasa çekebileceğim bir elli dakika bile değildi bu. Aranızda çok fazla animeci var ve hayatınızı bunları izlemeye gömüyorsunuz ama şimdiye kadar izleyip de bitirmeye katlanabildiğim çok az anime var benim. Black Clover'da izlemeye katlanamadıklarımdan biri oldu. Ben size hep seçici olmanızı söylüyorum biliyorsunuz. Kalitesiz işlere yüz vermeyin ki ya kendilerini düzelsinler ya da kaliteli olan başka bir iş onu altına alsın. Bu her şeyde geçerli, sadece anime için de değil. Millet tükettiği içeriğin kalitesine bakmıyor genelde. Özellikle Türkiye'de olmak üzere genç neslin popüler kültür sevdası yüzünden oluyor bu. Anime gibi içeriklere eleştirel bakan insanların sayısı giderek artsa da hala dümdüz kötü diyebileceğimiz bir sürü animeyi ağzından sular akıtarak izleyen insanlar var. Zevkler ve renkler konusundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani direkt animelerin kendi kalitelerinden bahsediyorum. Bunun en güzel örneği Tokyo Ghoul bence. İlgi çekici bir lore'u ana karakteri koca bir sezon boyunca ağlayıp zırlatarak ve klasik son anda götünden upgrade çıkarma klişesini kullanarak rezil ettiler ama millet ayıla bayıla izleyip fanboyluğunu yapıyor bunun. Göz ucuyla bile baktığınızda hitap etmesi gereken kitlenin bir avuç ergen olduğunu anlıyorsunuz. Ama seri o kadar pohpohlandı ki dilden dile dolaşa dolaşa bu kadar popüler olmayı başardı. Kaliteli veya iyi bir anime olduğu için değil, malum bir kitlenin hoşuna gittiği için. Ve benim animelerden nefret etmemin sebebi bu. Evet, ben bunu söylememiştim değil mi? Beni biraz olsun yakından tanıyanlar direkt olarak anime kültüründen nefret ettiğimi bilirler. Anime kültürü dememin sebebi de bunun gerçekten bir kültür olması ve en eşsiz animenin bile diğer animelerle yapısal anlamda çok büyük benzerliklerinin olması. Benim gerçekten sevdiğimi söyleyebileceğim tek anime Attack on Titan mesela. Çünkü çok derin ve ilginç bir lore'u vardı ve izleyiciye hem korkuyu hem gizemi hem de intikam duygusunu çok iyi hissettiriyordu. Evet, Attack on Titan da kusursuz değildi. Özellikle üçüncü sezonun büyük bir kısmında oldukça sıkıldığımı söylemek zorundayım. Malum animeler elle çizildiği ve gerçekten çok zahmetli bir animasyon olduğu için birçok animede aralar uzun ve gereksiz diyaloglarla dolduruluyor. Bunun dışında sırf fanlar çok seviyor diye Levi'yi ön plana çıkarmaları ve animenin daha başında asacağım, keseceğim, bütün titanları öldüreceğim diye gezen Eren'i ikide bir ağlayıp zırlayan ve hiçbir işe yaramayan bir karaktere dönüştürmeleri, birkaç bölüm sonra ölecek gram ilgi çekici olmayan karakterleri koca koca bölümler boyunca işleyerek vakti bu şekilde doldurmaları vesaire. Bunlarla birlikte Attack on Titan'ın da çok fazla kusuru var. Ama bunca boktan anime yanında sırf çok derin ve çok güzel bir lore olduğu için katlanabildim A O T'a. Çünkü farklı hissettiriyordu. beş yüz bölüm Naruto One Piece izlemeye benzemiyordu. Diğer animelerin çoğu ise birbirinin aynısı arkadaşlar. Ve animelerden nefret etmemin en büyük sebebi bu. Her ne kadar hepsinin kendine özgü lore'ları olabilse de senaryo gidişatı, karakter gelişimi gibi şeyleri geçtim. Karakter tiplemeleri bile birbirinin aynısı. İşte bu yüzden Black Clover'ın ilk iki bölümü Allah canımı alsa da kurtulsam dedirtti bana. Çünkü doğru düzgün savaş sahnesi yoktu ve olanları da savaş sahnesi demeye bin şahit isterdi. Çünkü karakterler birbiriyle savaşmak yerine freestyle yapıyorlar gibiydi. Çünkü karakterlerin ne bok olduğunu, hikayenin devamında ne olacağını biliyordum. Gerçekten benim bildiğim animelerin arasında hiçbir stereotipin olmadığı çok az anime sayabilirim. Tipler de ne zaman şu olur ha. Hikayenin başında ezik ve güçsüz ama sonlarda çok kritik bir anda götünden upgrade çıkararak yeni güçler edinen ana karakter. Fiziksel olarak güçsüz, zekasıyla ön plana çıkan karakter.
Beyinsiz ve sadece fiziksel güçten ibaret olan karakter, karakteristik olarak ana karakterle hemen hemen aynı olan ve onunla romantizm yaşayan dişi karakter, ana karakterin rakibi konumunda olan, sürekli atışan ama hikayenin sonunda doğru yolu bulan yavşak karakter, sürekli karakterlerimizin yoluna taş koyan ama piyondan farksız olan küçük villain ve villainlar ve defalarca karakterlerimizi öldürme fırsatını ele geçirse de klasik kötü adam tehditleri atmayı tercih eden ve sürekli karakterlerimizi elinden kaçıran güya tehditkar olan villain. İşte bunların hepsini karıştırıyorsunuz ve tada! Aşırı klasik ama niyeyse çok sevilen nur topu gibi bir shonen animesi daha. Şimdi dediğim gibi ben çok anime izleyen biri değilim. Bu yüzden elbet kenarda köşede kalan ve gerçekten sevebileceğim, gerçekten iyi olan bir anime vardır eminim ama animelerden nefret etmememin tek sebebi bu değil tabii ki. Zevkler ve renkler de var işin içinde. Anime seslendirmeleri ve diyaloglar, hatta belki de Japoncayı duymaktan rahatsız oluyorum. Ninja Samurai konseptlerine biraz olsun ısınabilsem de Japon kültürünü genel olarak hiç sevmiyorum. Animelerin görsel tarzlarını, yani elle çizilen bu çizimleri sevmiyorum. İşte bunlarla birlikte bu bahsettiğim animelerin birbirlerine çok benzemesi de birleştiğinde animelerden neden nefret ettiğimi daha iyi anlayabiliyorsunuz umarım. Ha, video burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Animecilerden bahsetmedik ki daha. Şimdi iki tür anime izleyicisi var. Birincisi anime izleyip zevk aldıktan sonra siktir olup gidip günlük hayatına devam eden sıradan insanlar. İkincisi hayatına anime yapan sümüklü böcekler. Anime şu günde bir bağımlılık oldu artık. İnsanlar bu anime kültürünü öyle bir benimsiyor ki hayatlarını aynı tür animeleri tekrar tekrar izlemeye gömüyorlar. Japonya'daki bu iğrenç kitleyi biliyor musunuz bilmiyorum ama sırf bu animeler yüzünden çok büyük bir kültür çarpışması var Japonya'da. Gelenekselci kitle bu anime fanlarına işe yaramayan insanlar olarak bakıyor çünkü gerçekten öyleler. Japonya'daki iş disiplinini hemen hemen hepiniz biliyorsunuz ve çalışmak yerine kendini eve kapatıp bütün gününü bunlara harcayan insanlar nasıl görünüyordur tahmin edebiliyorsunuzdur. Ve bu bir kanser hücresi gibi Türkiye'ye de yayıldı. Tıpkı diğer internetteki birçok materyalin başardığı gibi animeler de başardı bunu ve onları kendi hayatlarında işlevi olmayan birer anime tüketme makinesine dönüştürdü. Neyse ki son zamanlarda çocuk gibi anime çizgi film değil kan var diyen veya kendini otak olarak tanımlayan parazitlerden kalmadı pek ortalıkta ama bu iş hala bitmedi tabi. Gençler hala günlerini, saatlerini bir dakikalık savaş sahnesi, yirmi dakikalık diyalog içeren kalitesiz animelere harcıyorlar. Onlardan biri olmayın. Hele ki Zero Two denen karakteri seven insanlardan biri. Bu karakter var ya, bu karakteri seven ve ünlü eden herkesten nefret ediyorum. Dünyaya geldiğim andan beri en büyük misyonum Zero Two hayaliyle çavuş tokatlayan böceklere soykırım yapmak ve köklerini kurutmak. Bu hilkat garibeleri bu gezegen için birer felakettir ve hepsi teker teker temizlenmelidir. Sadece güzel bir kadın olarak dizayn edildiği için seviliyor ve bu kadar popüler olmasının tek sebebi de animede Zero Two'nun eşi olan ezik piçle empati kuran insanların sayısının bu kadar fazla olması. Gerçek hayatta asla sahip olamayacakları kadar şirin bir kız olması. Hadi Evangelion alıp üstüne bir iki şey ekleyerek anime yapmak istediniz. Neden bu kadar cringe bir iş çıkardınız ortaya? Zero Two ve Hiro'nun animede romantizm yaşadıkları her an kusasım geliyor. Yüce Rabbim herkesi Darling in the Franxx'tan ve Zero Two'nun şerrinden korusun. Ayrıca katıl butonuna özel podcastler hazırlıyorum. Bir göz atarsanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler.